Özellikle Ziya'nın Onyekuru'ya bir müdahalesi var.
Aydın.
Linnes'in müdahale işte dirsek.
Net sarı kart. Net sarı kart. Kırmızı olmaz. Net sarı kart. Niye kırmızı olmaz? Topa vuruyor. Toptan sonra dizden kırık ama sert bir hareket ediyor. Faul bile vermedi. Yani hakemin en büyük hatası bence oydu.
Hocam peki çekme şansı yok muydu hocam? O ayağını öyle tabanını çekme şansı yok muydu topa vurduktan sonra?
Yok. Emre o kadar hızlı topa vuruyorsun. Zaten çekebildiği kadar çekti ama sert hareket.
Yalnız bu arkadaşlar ikisi de oradan kırmızı kart dedi hocam.
Bu sert hareketin
İki kere sordum.
Hocam vallahi biz var
Dedim ki ne diyorsunuz?
karşısında sarı kart olması.
biz direkt attık hocam.
Net diyorlar, net.
Biz direkt attık vallahi.
Hocam ben kırmızı kart dedim.
Bir dakika bana arkadaşlar.
Ben de kırmızı dedim hocam.
Siz tabii bende daha penaltı yeni atıldı. Yani düşünün.
Arkaya geçerse tehlike olur. Galatasaray'ın atakları hızlanmaya başladı.
Gol oldu hocam. Orada sıkıntı yok. Penaltıyı verdi zaten ve Galatasaray penaltıyı attı. Ama
Tamam attı. Şu an 2-2.
şimdi hakem nasıl yönetiyor hocam? Bu arada iyi orta Ali Şaşal Vural çıktı aldı.
Hakem Ziya'nın pozisyonunda kırmızı bekleyenler var. Bence sarı kart vermeliydi. Yani onu bile vermedi. Faul bile vermedi. Bırakın. Yani orada bir hatası var. Onun dışında fena yönetmiyor.
Faul vermedi. Faul hocam.
Yani fena değil. Hani bir iki faul atladılar. Bir iki faul kararında terslikler var ama onlar olabilir. Genel olarak iyi gidiyordu. Ya şu penaltının neyini vara gidiyorsun ya? Ya şu penaltıyı göreceksin abi. Yani göreceksin. Dediği gibi İbrahim topun yönünden belli ya. Bir yönü değişiyor yani.
Bu arada devam dedi, devam dedi. Hakem devam dedi. Oyun bir durdu. Galatasaraylı oyuncular durdu. Hakem ısrarla devam dedi. Bu arada İbrahim Yavuz herhalde birazdan gelecek. Ekranı siyah düştü. Şimdi penaltı penaltı diyorsunuz hocam. Tartışma yok. Oyuncu eliyle oynuyor.
Penaltı tabii ki. Penaltı Aydın şöyle bak.
Şimdi ön açıdan hocam, arka açıdan Ali Uğur Çiftçi miydi?
Orada evet.
Evet Uğur'du.
Herhalde o.
Arka açıdan elinde hafif bir oynama oluyor, onu gördüm. Ama ön açıdan top dizden mi yoksa elinden mi sekiyor onu anlayamadım ben.
Evet olabilir tabii çok yakın olduğu için dizinden de geldiğini düşünmüş olabilirsin ama çok net elle oynamak. Şimdi burada insanlar diyecek ki ya hocam kolu çok açık değil. Kardeşim bazen kolun çok açık olmasına gerek yok. Tık diye şu hareketi yapıyor mu? Topun geçişini engelliyor mu? Tık diye.
Bitti.
İşte o zaman bu bir penaltı yani ihlaldir çok net.
Peki Onyekuru'ya bir sarı kart verilmesi gerekiyordu diye düşünüyorum. Ahmet Oğuz'un yüzüne çünkü bir müdahalesi var. Hakem orada vazgeçti. Vermedi daha doğrusu.
İlk yarıdaki mi diyorsun?
İlk yarıda.
İlk yarıdaki mi diyorsun? Yani omzuyla çarptı. Kolu dirseğe gelmedi.
Yo Linnes'in de hocam.
Verilebilir mi?
Linnes'in de sonra bir pozisyon var. Ben size hatta yollayacağım.
Tamam ona ben bir kez daha bakarım.
Bir bakın o pozisyona, sarı kart veriyor.
Bir kez daha bakarım.
Şöyle hocam ya pozisyon şu. Onyekuru adamla ikili mücadelede kol açık, adamın yüzüne geliyor. Eli. Dirsek değil.
Evet sarı kart. Sarı kart.
El yüze geliyor. Hakem sarı kartı vermedi.
Sert hareket mi Aydın?
Özeti yok.
Sert hareket mi? Sert hareket mi sence? Yani o kolu dirseğiyle yani yüzüne sert bir müdahale.
Yani eli yüzüne geliyor. Yani ben hani sert Şimdi dersek ki çat diye adam tokat atıyor.
Ama o ayrım da önemli tabii. Hani şöyle her ayağa basması sarı kart değilse, her ayağa basmanız sarı kart değilse oradaki şiddet önemli, sert hareketin değil mi ona da bakmak lazım. Ben bir kez daha bakarım birazdan.